Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurdukları gibi en çok sıkıntıyı dillerimizden çekiyoruz. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gerek sahabe-i kiramlara ve gerekse ümmetine bizlere dillerimize sahip çıkmamız için özellikle emirde bulunmuşlardır. Ve bir defasında Muaz bin Cebel radıyallahu anh sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru yöneltir. Ya Resulallah, insanlar dillerinden dolayı cehenneme gider mi diye sorduğunda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben şöyle buyurur. Ey Muaz, insanları yüzü kuyu üzerine cehenneme atan dilleri değil mi diye bu şekilde cevap verir. Dolayısıyla çoğu zaman dillerimizden dolayı bazı sıkıntıları yaşıyoruz. Fakat sıkıntıyı dillerimizden değil de başka yerlerde aramaya çalışıyoruz. Onlardan bir tanesi de yirmi yaşında yeni evlenmiş bir kız. Kocası işte kaynanasının yanında kalıyor. Babası vefat etmiş, bir gün iki göz iki çeşme ağlayarak amcasının yanına gider. Amcası aktarmış, amcasına der ki amcam der, bana bir çare bul, kaynanamın elinde artık çekemiyorum. Eğer bana bir çare bulmasan intihar ederim der. Amcası ona bir şişe ilaç yapar, ona der ki bunu götür kaynanana içir. Fakat bu ilacın etkisi ancak bir ay gösterir. Bu ay içerisinde kaynanana çok iyi davranman lazım ki eğer onun başına bir şey gelirse komşulardan kimse bir şüphede bulunmasın. Gelin de bu ilacı götürür kaynanasına içirmeye başlar. Ve birinci gün sabahında kaynanasına der ki anneciğim bu sabah size neyi pişireyim diye bu şekilde tatlı dille konuşmaya başlar. İkinci gün gelin kaynanasına bir ihtiyacınız var mı anneciğim diye ve birkaç gün gelin kaynanasıyla böyle güzel tatlı dille konuşma başlayınca bu sefer kaynananın tavrı değişir. Ve bir sonraki gün sabah erkenden kaynanası kalkar. Geline der ki kızım siz yorulmuşsunuz, bu sabah kahvaltıyı ben hazırlayayım. Ve bir sonraki gün kaynanası geline der ki siz yorulmuşsunuz, bugün bulaşıkları ben yıkayayım. Ve gelin kaynanasındaki bu güzel tavırları görünce hemen acilen amcasına koşar. Amcam der, kaynanam annemden daha iyi. Bana bir panzehir yap da götürüm kaynanama içireyim, ona bir şey olmasın. Dolayısıyla eğer ona bir şey olursa ben Allah'a cevap veremem diye bu şekilde amcasına söyler. Amcası ona der ki kızım der, sana verdiğim zehir değildi. Zehir senin kalbindeydi, diline sirayet ediyordu. Sen dilinle kaynananı rahatsız ettiğin için o şekilde karşılığını alıyordun.
Onun için kıymetli müminler, her şey elimizde. Eğer ağzımızdaki olan bu dilimize sahip çıkmazsak zehir görevini yapar. Ama eğer ağzımızdaki bu dillerimize sahip çıkarsak zehir görevi değil tatlı görevi yapar. Dolayısıyla dikkat ederseniz eskilerde bir evin içerisinde huzursuzluk olunca herkes diyordu bu huzursuzluk kaynanadan kaynaklanıyor. Ondan dolayı bu evin içerisinde huzursuzluk var. Dolayısıyla bugün bakıyoruz ki evlerimizde kaynananın herhangi bir yetkisi kalmamış. Ona rağmen bakıyoruz ki evlerin içerisindeki huzursuzluk daha had safhada ve eskide karı koca arasında eğer bir sıkıntı çıkmış olsaydı derlerdi ki bu kaynanadan kaynaklanıyor. Muhakkak bir şey yapmıştır ki karı koca arasında böyle sıkıntılar olmuş. Ama maalesef bugün bakıyoruz ki kaynanaların herhangi bir etkisi kalmamasına rağmen karı koca arasındaki sıkıntıları daha çok büyümüştür. Ve maalesef günümüzde manzaraya baktığımız zaman karı koca arasındaki boşamaları daha had safhada. Onun için aile içerisinde eğer bir huzursuzluk oluyorsa mümkün mertebe kaynanayı şuyu bunu bahane etmeyerek dillerimize sahip çıkalım. Kendimize gelelim, yanlışın nerede olduğuna dikkatlice bakalım, yanlışı başka yerlerde aramayalım ve fani olan birkaç gün dünyamızı zehire çevirmeyelim. Karı koca olarak eğer kendimize yazığımız gelmese de bari ailelerimize, çocuklarımıza yazığımız gelmiş olsun. Onların vebaline girip de bir sözden dolayı, bir dedikodudan dolayı mahkeme kapılarına bekleyip de boşama davaları açmayalım. Bugün belki birbirimize iftira edip de dünyadaki mahkemelerden kendimizi haklı çıkartabiliriz. Fakat yarın mahşer aleminde, mahkeme-i kübrada, Allah'ın huzurunda kendimizi nasıl haklı çıkartabiliriz? Onun için kıymetli müminler, eğer ailemizin içerisinde bir huzursuzluk varsa, mümkün mertebe Allah'ın kitabı, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mesajlarına bakarak inşallah huzursuzluklarımızı Allah'ın kitabı ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre çözmeye çalışalım. Rabbül Alemin bu konu hakkında hassasiyetle üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.